Merhaba. Bugün modumuz düşük. Volta oynayacağız.
Lan yarış kamera çıktı.
<laughs> Tamam gider o gider. Gitmedi. Lan git. Gitmedi. Neyse Volta takımları oyna. Geçen sefer de şey olmuştu ya. Nefes alıp vermelerim falan çıkmış. Her neyse hadi başlayalım. Oo direkt buldu.
Kamera açık.
Kamera açık mı oynayacağım ya?
Bir alttan falan yap belki düzelir yani videonun da. Baksana hiç kasma yok. Arkadaşlar ben bir
Sus ya sus. <laughs>
ben bir
Ben bir ne?
Eren Kaya kalktı. <laughs> Sesine aslında. Kim osurdu?
<laughs> Hadi ya.
<laughs> Kamera açık mı? A- altta yapayım mı düzelir?
Yap bakayım bir altta. Lan tam oyuna girerken. Yap çabuk yap.
Ah.
Yap.
Oh.
Oğlum kamera açık oynayacağız. Aa, sesin inşallah ses kayması yoktur ya. Geçen sefer aynısı olmuştu ya.
Baksana. Yaptım.
Oh yeah. Ses kayması. Ses. Ya, oyna bana. Oyna. Oyna. Of helal. Gel buraya. Buraya gel. <laughs> Kaptırdık. Aa! Aferin. Evet evet bir, bir <laughs> biraz alışalım. At buraya at. At işte buraya. A F K mı yoksa? Yo. Bu bilgisayar oynuyordu. Oğlum ona niye bıraktık? Çıkar şu top. Ben uzaklaştırdım. Lan. Aa! Vur vur. <laughs> Çok heyecanlı arkadaşlar bu. Arkadaşlar pas. Of. Ah be. Bak buraya at. At buraya. Of. Güzel gol. Ben çok çok iyi sevindim ha, gördün. At. At bana oyna. Oyna bana. Neredeyim? Aa. Hadi. Bende bende. Oyna. Oyna bana oyna. Ah be. Gol ya. Aha değil. Oğlum kamerayı oynat. La kamerayı niye oynatıyorsun gerizekalı? Salak ya. Lan senin yüzünden gol yedim ya. Evet internet yine sıkıntılı. Oyna. Ya çek ya hadi bir şey yap. Hadi. Of ya bu nasıl bir atak? Hadi oyna buraya oyna. Oraya oyna. At bakayım.
Yeniyoruz ha, çok güzel yeniyor lan. Nasıl pas? Oo hoca. Hocam oyna buraya. Kimde top? Oğlum bu ne? Hadi çıkarın o topu oradan. Kanki oyna sen bana. Oyna bana bana. Of of. <laughs> Çok iyi lan. Hadi. Ah be. Çok iyiydi kanka. Adam hepimizi şeye dizdi ya, bakkala. Kanka zo- zorlamasaydın keşke. İlk yarı mı bitti? Sanırım ilk yarı bitti. Maça devam et diyoruz. Kim kabul etmedi ya? Hadi. Evet, ikinci yarıdan devam. Oyna buraya. Of. Gel. Gel oyna buraya. Aa! Oğlum bizim kalecimiz iyi. Ah be. Boş bırakmayacaktık orayı. Oğlum. Ah.
Süper güçlü.
Hadi. At lan. Of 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 of. Ben de özel güç kullandım.
Bastım Neymar, durma Neymar.
Sal bende. Sal. Hadi be. Ah be, gücüm gücüm bitti. Oyna. Tek başınıza. Oo, morlu iyi ya. Of, çok iyi şutu çekti. İyi çekti yani şut. Hadi beyazı ne yapıyor? Sarı. Bomboş ön taraf ya. Herkes atakta. Aha. Atamadı.
Hadi ah be. Oo, oğlum beceriksiz mi ne bunlar? Müzikler güzel. Gel. Gel. Ah be, özel gücüm yok mu? Pas ver, pas. Of, zorlama ya. Hadi. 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 <laughs> Geç ya geç. İki tane golüm var ha. Çok iyi oynuyor. Bence karşı taraf çok kötü. Kaç kaç olduğunu da göremiyorum.
Arkadaşlar e, oyuna para yatırmamızı istiyorsanız param değil.
Hadi. Ah be. Eee, çok komik. Benim özelliğim var.
Dur Mane'ye dostum var. Zuppane'ye.
Boştayım, pas.
Dur Mane'yi var dostum. Zuppane'ye. Adam pas istiyor ya.
Oo! Lan o nasıl aldı lan? Oğlum bunlar atamıyor. Yo, altı dörtmüş. Nasıl atamazsın? At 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 at. Aferin, vur. Ne yapıyorsunuz ya? Oyna buraya, buraya. Bana oyna. Pardon, pardon. Pardon, biraz düşüncesiz ol. Gel, gel, gel. Hadi, hadi. Oyna. Kazandık mı? Güzel bir galibiyet.
Ha.
<laughs> Lan bunu <laughs> nasıl söylüyorsun?
Ya. Ne yapmışlar mesela?
Geç ya, geç.
O tersten mi çekiyor bu?
Hmm, aynı şey özelliği var ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Anlamadım mı?
Bir tane daha maçı da sonra yatarız. Bugünlük bu kadar yeter. Bir de editleyeceğim falan. Bugün atarım bu videoyu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben hiç iyi bakamıyorum. <laughs> Ben hiç iyi bakamıyorum. Neyse. Böyle.